Arkadaşlar yeni bir vloga daha hepiniz hoş geldiniz. Ee, bayağıdır vlog atmıyordum. Ve disiplini bozdum sayılır bu. Ama o aradaki günlerin vlogunu da bazı günler çektim, bazı günler çekmedim. Atmamaya karar verdim ama. Çünkü hep böyle montajını erteleye erteleye artık işin biraz boku çıkmıştı. Yani o vlogu atmaktansa, o bir buçuk haftalık falan vlogu atmaktansa, ya da iki hafta oldu mu acaba? Olmamıştır. on gün falan olmuştur atmayalı. Öyle bir vlog atmaktansa direkt sıfırdan her gün atmaya geri dönmenin daha mantıklı olacağını düşündüm. Ee, aradaki günleri pas geçip. Çünkü bu sefer insanın nasıl olsa geçti gitti diye montajlayası da gelmiyor, atası da gelmiyor. Ertesi gün de etkiliyor. Bu genel disiplinimi de etkiliyor. Bunu fark ettim. O yüzden e, takır takır günlük vloglara devam. Şimdi bu aradaki süreçte ilk olarak en önemli detay zaten şarkımız yayınlandı. Şarkımızı da zaten direkt karta marta bir yere koyayım, şuraya koyayım, buradan dinlersiniz. Ya da bir dakika, aynalıyor mudur bu? Şu tarafta olabilir. Neyse. Onun dışında <laughs> birkaç komik detay var. Bir kan testi oldum arada. Ve bende B vitamini ve D vitamini yokmuş. Onu öğrenmiş olduk. O yüzden onun supplementlerini kullanıyorum şu an ama ee, şey supplementler de değil yani. Direkt eczanede satılan stil. Yani do- dahiliye doktoru yazdı bunları. Yani basit supplementler değil herhalde bunlar. Neyse. Onun dışında çok da bir şey yok. Spor disiplinim biraz sekteye uğramış olabilir bu süreçte. Çünkü e, neredeyse ilgilendiğim tek şey müzikti. Gerçi proje falan da yaptık arada da. Ya o yok gibi bir şeydi benim için. Son bir buçuk iki haftam gerçekten tüm hayatım neredeyse şarkıyı mixlemek, masterlamak full buydu. Sonra P R'ına abanmak oldu ilk günler. P R'ı yine elden bırakmamak lazım. Çünkü asıl olay şarkı çıktıktan sonra başlıyor. Şarkı diğer YouTube videoları falan gibi bir anda patlamasa da olur. Bu bir süreç içinde patlasa da olur. Bunun farkındayım ve buna yönelik hamleler yapıyorum. Ve buna devam edeceğiz. Oğlum yüzüm çok çökmüş gözüküyor lan son vlogdan beri. Böyle bir sakalı makalı biraz saldım ya. <laughs> Neyse. Şimdi öğünümü yiyorum. Kavurma dürüm. Sonra da birkaç saat sonra sporun yolunu tutacağım. Ee, güzel bir itiş idmanı yapacağız. Finaller yaklaşıyor. Herhalde iki gün sonra ilk finalim var. O yüzden bir de ders çalışacağız. Ee, yine öğrencilik hayatına devam. Aslında şu açıdan mantıklı. Serinin adı İdeal Öğrencilik Hayatı ya. Son iki hafta benim için e, bildiğin prodüktör hayatıydı. Rockstar hayatı da diyemem. Çünkü bildiğim prodüksiyonunu yapıyordum müziğin full. O bildiğim öğrencilikle alakası olmayan bir hayat olduğu için yine öğrenciliğe geri dönünce vloga dönmem güzel oldu. Normalde bugün neredeyse hiçbir şey çekmediğim için e, yarınki vlogla birleştirsem mi diye düşündüm. Bir yandan da biraz tabii videoyu montajlayıp atmaya üşendiğim için oluyor bu. Düşündüm ama sonra dedim ki işte şimdi tekte disiplini bir daha bozarsak geri dönmesi yine zor olur. O yüzden videoyu şimdiden yapıp atayım dedim. <laughs> Sporda video çekmedim. Yemek yerken de falan arada böyle öğünü möğünü gösteriyordum ya, onu da yapmadım. Ama zaten önemli olan e, bu videolarda aramızdaki sohbet, muhabbet. E, yani en çok bence değerli bulduğum kısım var benim. Konuşmayı da unutmuşuz. Çok iyi. E, benim bu videolarda en değerli bulduğum kısım var. Genelde mesela okuldan gelince ya da böyle sabah uyanınca falan arada on dakikalık on beş dakikalık sadece kameraya karşı konuştuğum yerler oluyordu ya. Bu kısımlar oluyordu. Ee, bu yüzden bence hala bugünkü vlog biraz değerli. Şunu fark ettim kendimde ve spor yapan ya da en azından yapmaya çalıştığını söyleyen bir sürü kişide de var bu. Bu fitness işinin temeli harbiden bence yaptığın şeyi sevmekten geçiyor. Yani bunu sevmeden de çok başarılı olabilirsin. Eyvallah. Ee, başarıdan kastım eğer vücut geliştirmeciysen, yarışmacıysan başarılı olabilirsin sevmeden de. Ama sporu hayatına entegre eden ve ana amaç olarak kullanmayan bir insansan e, gerçekten asıl olay bence işi sevmek. Ya herhangi bir sporu yapmak zorunda değilsiniz.
Vücudunuz iyi gözükmek zorunda değil. Çok ağırlık kaldırmak zorunda da değilsiniz. Ama ya sağlık için bir şekilde aktif kalmanız lazım. Eyvallah. Ondan bahsetmiyorum. Sabit bir sporu yapmak zorunda değilsiniz. Özellikle vücut geliştirmeyi yapmak zorunda değilsiniz. Ama eğer yapacaksanız odaklanmanız gereken şey ya da odaklanmanızdan ziyade zevk almanız gereken şey ee, kilo vermiş olmak ya da kas yapmış olmak ya da iyi gözük, kendinizi aynada iyi görmek falan olmamalı bence. Bence gerçekten zevk almanız gereken şey o antrenmana gidip o antrenmanı yapmak olmalı. İş böyle olunca gerçekten hem disiplininiz artıyor bu konuda, devamlılığınız artıyor, hem de daha fazla gelişiyorsunuz. Çünkü aslında gelişimi fotoğrafta görmek yerine o antrenmanı daha iyi yaptığınızda, daha iyiden kastım ağırlık, ee, tekrar sayısı falan sabit bir ağırlıkta bu olabilir. Formu daha düzgün uygulamak, kasları daha iyi hissetmek, tükenişe daha iyi gitmek. Yani bu gibi şeyler. Bunların hepsini bir arada tutmaktan bahsediyorum ben. Yani mesela şöyle düşünün bunu. Ee, atıyorum bir futbolcuya imrendiğiniz anlar genelde onun durup dururken ee, istatistiklerinin görüldüğü anlar olmuyor. Bir videoda e, özel bir yeteneğini sergilediyse, özel bir gol attıysa, özel bir çalım attıysa falan asıl etkileyici şeyler bunlar oluyor. O yüzden siz de bu sporda aslında antrenmanı iyi yapıp çevreyi etkilemeye odaklanmanız lazım. Sizi asıl buraya bağlayacak şey bence o. Bu bir sürü işte böyle. Zaten işini iyi yapan kişiler her ortamda öne çıkar. Yani bu istisnasız. Çok iyi yapıyorsanız her ortamda bir şekilde öne çıkacaksınız. Mesela ben gerçekten şundan zevk alıyorum sporda. Ee, etrafta idman yapan diğer kişilerin, diyelim bir makineyi ortak kullanacağız. Ben o makineye girdiğimde benim hem kaldırdığım ağırlığı görmelerine hem formumun ne kadar düzgün olduğunu, ne kadar düzgün yaptığımı görmelerine falan. E, yani Gerçekten seviniyorum. <laughs> Yanlış çekim eki kullandığım için cümleyi tamamlayamadım. <laughs> Bahane yapmayacağım şu an. Yok saat geç, uykum var falan filan diye. Gerçekten konuşmaya konuşmaya, çok böyle uzun süreli muhabbetler yapmaya yapmaya cümle kurmayı unutmuş beyin. Yani buna saat geç diye falan bahane bulamam şu an. Cümle kurmayı unutmuştan kastım şu. Cümlenin başında genelde sonunda ne söyleyeceğinizi belirlersiniz ya, ona göre başlarsınız cümleye. Ben az önce hiç öyle başlayamadım. Neyse, konumuza geri <laughs> dönelim. Asıl zevk aldığım şey antrenmanımı izleyen kişilerin bana hayran kalması olduğu için bu işe devam ettirebiliyorum. Ya da mesela müzik işinde de asıl zevk aldığım e, mesela şarkımın şu an kaç dinlendiği değil. O da zevk verecek de. Ya da bizim okulda Taşoda Festivali'nde bir puanlama listesi var. Onda yüksek almak falan değil benim asıl zevk aldığım. Benim asıl zevk aldığım gerçekten ben sahnedeyken insanların bana hayranlıkla izlemesi veya sahnedeyken de değil. Şimdi bizim provamızı izleyen herhangi bir kişi de provadaki disiplini görünce hayran kalıyor mesela. Şu, bu aralar pek olmuyor o da Taşoda dönemi öyleydi. Ya da geçen sene bu daha çok böyleydi. Bu sene yakın zamanda çok ciddi bir işimiz olmadığı için aslında pek öyle değil. Provalarda da işte müzik kulübüne giren böyle sağdan soldan izleyen kişiler zevk alıyordu. Hatta geçen sene hazırlık olan arkadaşlar hatırlarlar belki. Ee, okulun ilk zamanlarında böyle eğlencesine bizim provayı izlemeye gelirlerdi. Çok gurur verici bir histi mesela o. Derste de böyle. Gerçekten böyle ders çalışma şeklimi görüp, konuları anlama şeklimi görüp, sonra bir de e, sınavda da şov yapınca çok mutlu oluyorum. Yani bu yaptığım şey mantıklı bir düşünce tarzı mı? Bu düşünce tarzım bilmiyorum. Bazılarına çok mantıksız gelebilir. Hani ne yapıyorsan kendin için yapıyorsun. Aslında kimse olmasa da zevk almalısın falan diyebilirsiniz. Ee, buna kısmen katılmakla beraber kısmen de insanın sosyal bir varlık olduğunu da göz önünde bulundurmamız lazım olduğunu düşünüyorum. Ve bunun en büyük kanıtı da şu an benim kendimde gözlemlediğim kadarıyla bu vlog çekmediğim ne kadar olmuş bakalım bir. İki hafta içinde diyecektim. Ne, net şeyle konuşalım. Ee, sanırım on bir gün olmuş, yok. on üç gün olmuş. İki hafta olmuş neredeyse. Bu vlog çekmediğim, yani çeksem de işte atmadığım iki hafta içinde ee, aynen on üç gün. Bu on üç gün içinde kendimde gerçekten bir disiplin azalması sezdim. Ama bu disiplin azalması bana dayatılan yapmam gereken şeylerde pek olmadı. Tam tersine e, kendim için yapacağım şeylerde oldu. Gerçi aslında düşününce neredeyse vaktimin tümünü de <laughs> tamamen kendim için olan bir şeye adadım. E, şarkıyı yapmaya adadım. Eyvallah. Ama onun dışında şarkı yapmadığım vakitlerim gerçekten boştu. Yani şarkı yapmadığım, ders yapmadığım ya da işle alakalı bir şey yapmadığım vakitlerim gerçekten boş geçiyordu. Spor anlamında yine disiplinim bozulmadı. Spor hep devamdı. Çünkü o çok iyi oturdu artık. Ama hem sıkıcı geçiyordu vakitlerim hem de verimsiz geçiyordu. Şimdi vaktiniz verimsizse ama en azından eğlenceliyse bu da bir şeydir. Hem sıkıcı hem verimsizse orada bir sıkıntı var. Çünkü günümüzde artık mesela bir bilgisayar oyunu oynamak, bir film izlemek veya bunun gibi şeyler bile verimli hissettirmeye başladı. Çünkü gerçekten saf bir eğlence var orada. Yani Reels kaydırmakta olmayan bir eğlence var aslında orada. <laughs> O yüzden onları bile yapmak bir nebze iyi diyebilirim. En azından kendinize bir vakit ayırmış oluyorsunuz. Kendi istediğiniz bir şeyi yapmış oluyorsunuz.
Yani mental olarak üst seviyeye taşıyabilir. Bilmiyorum. Neyse, gözlemim bu. O yüzden vloglara geri döndüm. Ee, disiplinde dediğim gibi çok hayatımı etkileyen bir bozulma olmadı zaten ama çok daha olumlu etkilenebiliyor bence vlog çektiğim süreçlerde. O yüzden bu olumlu etkiyi almak için de geri döndüm. Ve şu an bile alıyorum bence. Çünkü gün sonunda gerçekten e, yapılacaklar listemi kontrol edip e, hepsini tik atacaklarımı atıp atmayacaklarımı böyle kırmızı yapıyorum şeyde. Gözüksün, net gözüksün diye. Yapmadıklarımı kırmızıya boyuyorum. Bu şey, telefonun ana ekranında widget var. Onda yapıyorum bunu. Ve e, aslında günün sonunda vlog yapmadığım günlerde bunu da yapmadığımı ve ertesi güne ertelediğimi fark ettim. Ve bu çok olmaya başladı bu aralar. Mesela ertesi gün uyanıyorum. Sonra bak, hatta belki birkaç saat sonra dünün yapılacaklarını gözden geçiriyorum. Hangilerini yapmışım diye. E bu sefer şey oluyor. O günün yapılacaklarını da önceden belirlememiş oluyorum. Biraz daha soft belirliyorum. Ve verimsizliğe zemin hazırlamış oluyorum aslında. Artık öyle bir şey yok. Zaten çok kısa işler bunlar. Hem vlog editleyip atmak, hem şey yapılacaklar listesine bakmak falan filan. Çok kısa işler, çok eforsuz işler ama bir o kadar da üşendirici işler. Çünkü insan aslında kendiyle yüzleşiyor ve e, beyne disiplinli olması gerektiğini hatırlatıyorsunuz bunları yaparak. Hatırlayınca da işte hatırlamak, hatırlamaya üşeniyor aslında beyin. Ama yapmak lazım. Ee, içinde bol bol devrik cümlenin olduğu, sohbetli, muhabbetli, müthiş bir vlogun daha sonuna geldik. Şu an hiç ideal bir öğrencilik hayatı yaşadığımı söyleyemem. <laughs> Ama yarından itibaren yaşayacağım. Bugün de yaşadım yine. Çok da ideal diyemem ama pek ders çalışmadım. İki gün sonra finallerim var. <laughs> Ama belki de ideal olan budur. Çünkü notlarım yüksek. Sonuç iyi. Demek ki güzelmiş. Her şeyi de yapıyorum. Baba piyasayı sallıyor. Baba ders piyasasını da sallıyor. Şarkı piyasasını da. Maşallah yazın yorumlara. Nazar değmesin. İyi geceler.